Evet değerli arkadaşlar, şimdi içeride pazar, sebzeler, bir de pazarın dışında böyle şemsiye altında satış yapan her şeyi. Biraz da onları çekelim, biraz da gezelim. Ne satıyorlar? Onların bir bakalım, esnafla konuşalım. Merhaba amca.
Merhaba.
Nasılsın, iyi misin?
Sağ olun.
Neyi aldın, neyi sattın? İğneler mi? Evet. Alan oldu mu?
Alıyorlar, Allah bereket.
Öyle mi? Ufak tefek olsa da alıyorlar. İyi.
Teşekkür
Hayırlı işler. Evet, burası da tekstil bölümü. Bilhassa kadınların rağbet ettiği, bayanların rağbet ettiği yer. Şöyle pazarda çekeyim. Yorganlar, çarşaflar, her şey. Ayakkabılar, tişörtler, ne ararsan o var. Evet. Merhaba abim, nasılsın, iyi misin?
Dayıcım, sen nasılsın?
İşler nasıl?
Çok şükür, elhamdülillah.
Öyle mi? Alan oluyor mu?
Şimdi yok diyen yalan söyler.
Evet.
İyi çok şükür.
Çok şükür iyi.
Temiz düzgün mal satarsan işin her zaman iyi olur.
Öyle mi?
Tabii.
İyi. Bayağı, bayağı satış oldu mu?
Kalite, komple kalite. Çok şükür elhamdülillah.
Avrupacılar çok mu?
Sabit müşterim çok.
Sabit müşteri. Demek ki memnunlar ki onun için geliyorlar.
Ve senelerdir abi kardeş gibi büyüdüğümüz müşterilerimiz var.
Evet.
Her sene onlar için kaliteyi getiriyoruz. Onlar da alıp gidiyor.
Tabii. Sabit müşteri demek sağlam iş yapıyorsun demek.
Memnuniyet demek Tabii.
Memnuniyet demek. Hayırlısı olsun.
Herkesi bekleriz.
<laughs> İnşallah. Evet. Ne yaptın? Kaç tane su sattın?
Bayağı.
<laughs> Bayağı.
Tanesi kaça?
10 TL.
10 TL. İyi, fazla bir şey değil. Hepsi de buz içinde.
Aynen.
Soğuk soğuk. Öyle mi? Okula gidiyor musun?
Gidiyorum.
Hangi sınıfa?
Lise.
Lise kaçıncı sınıf? Bir. Bir biraz zor olur. İkinci sınıf, ikinci devre biraz iyi.
Herkes öyle diyor.
Üç gene zor olur. Matematiği nasıl?
İyi iyi.
Matematik iyiyse tamam. Hedefin ne?
Hedefim aslında ben spor istiyordum ama olmadı aileden dolayı.
Neyi istemiyordun?
Spor istiyordum.
Spor istiyordun.
Aynen.
Ailen karşı mı çıktı?
Hocalar falan Aynen, istemedi.
Peki neyi istiyorsun mesela? Senin hedef ne?
Sağlık.
Sağlık.
Ambulans, hemşire.
Ambulans, hemşire, sağlık sektörü, hastaneye. İnşallah hedefine ulaşırsın.
İnşallah.
Hedefini hayal etme %50'dir.
Aynen.
%50. Hayal ettiğin zaman %50 kazandın.
İnşallah.
E de oldu. Evet değerli arkadaşlar. Şöyle biraz daha gidelim. Şöyle çekimleri yapalım. Merhaba. Evet.
Abla buyurun.
Evet, yüzükler. Şöyle gösterelim. Evet, gördüğünüz gibi.
Onun zinciri aynısı.
Herkes istediğini beğendiğini alıyor. Evet, biraz daha dolaşalım şöyle. Gördüğünüz gibi cıvıl cıvıl her taraf. Nasılsın abim, iyi misin? Nasıl işler, nasıl gidiyor? Genelde kadın elbiseleri falan satıyorsun.
Var abi bizde.
Yani eşortman da var ama genelde. İşler nasıl gidiyor?
İyi abi.
Öyle mi? Evet. Oldu. Çok teşekkürler abi. Evet. Çekimler ne yapıyorsun? İyi misin? Varım sohbet gibi mi var? <laughs>
Dıştan dışa 30 santim.
Evet. Gördüğünüz gibi yağ, peynir. Şöyle çekimleri yapalım. Evet, burada genelde mutfak eşyaları satılıyor.
Çek kameracı, burayı da çek.
Nasıl işler, nasıl gidiyor? İşler nasıl?
Her tarafta 100 lira, bizde 50 lira bak.
Her şey, terlikler 50 lira mı?
Gariban dostuyuz.
Evet.
İşler şükür. Zam gelmese her gün çok iyi. Her gün zam var.
İyi.
Bir tane daha istiyor teyze, bak bizde 50 lira. 50'ye terlik.
Evet değerli arkadaşlar, böyle hırdavat malzemesini satıyorlar. Gördüğünüz gibi işte ev yapımında, tamirat işinde. Nasılsınız abim, iyisiniz? Rahatsınız. Abi dışarıda 40 derece sıcaklık.
Var.
Siz de burada keyif yapıyorsunuz.
Var yani. Gölgenin tadını çıkarıyoruz.
Nasıl? İşler nasıl gidiyor?
Hamdolsun abi, iyi.
Şükür elhamdülillah.
Öyle mi? İyi. Allah iyilik versin.
Sizi sormalı abi, nasıl?
İyiyiz vallahi, sıcaklık çok. Geçen seneye göre pek fiyatlar aynı gibi geldi bana.
Fiyatlarda çok bir değişme yok.
Olmadı. Yoksa Avrupacılar gitti, fiyatlar mı indirildi?
Yok, aynı. Aynı.
Yo yo, aynen aynen. Sağ.
Fiyatlar aynı.
Kışın daha iyi.
Öyle mi?
Kışın daha iyi, aynen. Bizim için kışın daha iyi.
İyi. İyi.
Yazın şimdi dışarıdan gelen arkadaşlar fiyatların tam ne olduğunu bilmiyor.
Tabii tabii.
Birazcık pahalı geliyor onlara da.
O olabilir.
Onlara da hak veriyoruz.
Milletin alım gücü de azalınca o da normal.
Aynen öyle. Şimdi 10 liraya alıp 50 liraya satılıyor.
Yani o da normal. Aynen.
Eski devir yok artık. Her şey çok pahalandı.
Aynen, aynen. Evet.
Herkese hak veriyoruz kendimize. Kışın daha iyi.
İyi. İyi. Evet değerli arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu da mutfak eşyaları satıyor. Evet değerli arkadaşlar, tabii burası çadır olduğu için biraz daha sakin. Yani içerisi tabii millet çoğusu alışveriş yapıyor. Yani sebze, meyve. Evet, çok insanlar beni durdurup tanışmak istiyorlar. Çoğusu da tebrik ediyor, güzel işler yapıyorsun diye. Evet, alan büyük.
Abi bu yanı da çek.
Nasılsın, iyi misin?
Şükür abi, sağ ol.
İşler nasıl?
Buna şükür abi. Küçük de buna şükür.
Öyle mi? Artık bunları satıyorsun. Çaydanlık, maydanlık. Evet. Kolay değil bu sıcaklıkta büyük bir mücadele veriyorsun.
Tabii zor abi, çok zor.
Öyle mi? Haydi.
Buyur abi. 40 abi, 40.
Evet, bu da 40. Aslında 3 çay parası, fazla bir şey değil.
Hadi sağ ol abi.
Hadi görüşürüz. <coughs> Öyle biraz daha dolaşalım. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Evet değerli arkadaşlar. Evet. Sadece seyredin. Bayan elbiseler falan da satılıyor.
Ayakkabı satan yerler var. Yani terlikler, lastik terlikler 50 lira. Yani fazla bir pahalılık değil. Yani ya çok pahalı ya çok ucuz. Ortası yok. <laughs> Nasılsın teyze, iyi misin?
100 lira diyor Biraz indir diyorum, indir.
100 lira. Pazarlık payı yok muydu?
Biraz indir abi.
E ne yapıyorsun? O da bu sıcakta 40 derecede dışarıda sabahtan akşama kadar bekliyor. İki terlik satsın diye.
Kızlara sorabilirim.
Onu soracağız zaten.
Kızlara sor, nereden geldiniz, ne yapıyorsunuz?
Evet, iki tane gurbetçi bayanımız var. Nasılsınız, iyi misiniz? Pazarı nasıl buldunuz?
Çok sıcak.
Sıcak.
Evet, çok.
Sıcaklıktan çok buraya ne aradınız, neyi buldunuz?
Biz aslında bir şey aramadık. Annem de geldi.
Sadece gezmek için.
Evet.
Evet. Gezmek için geldiniz. Teyze gel şöyle gel. Hem sohbet. Öyle mi? Evet. Şimdi annenizle beraber geldiniz ama bu arada da değişiklik olsun. Gurbette yaşıyorsunuz. Her şeyi özlüyorsunuz. Yani şu bağırışma çağrışmaları da özlüyorsunuz. İlla bir şey almanıza gerek yok. Bu ortamı annenizle beraber gezmek bile.
Biriktirmek için biraz daha.
Evet. Peki İsveç'te kalıyorsunuz. Ne işle uğraşıyorsunuz?
Ben Volvo fabrikasında çalışıyorum.
Volvo fabrikasında.
Üniversiteye gidiyor.
Hem de üniversite, hangi bölüm?
Hemşire hanım oldu.
Hemşire sağlık bölümünde. İyi. Sykepleie mi diyorsunuz? Sykepleie. Siz ne yapıyorsunuz?
Ben de hemşireyim.
Sykepleie.
Evet. Onun dışında biraz böyle psikoloji falan okudum. İnsanlara yardım etmek için.
Evet. Ne güzel şeyler. Yani kendinizi geliştirdiniz.
Evet.
Siz yenge, bunlar iki çocuğunuz mu yoksa akraba mı?
Çocuklarım.
Maşallah. Allah bağışlasın. Hem güzel yetiştirmişsiniz, bir de güzel meslekler almışsınız. Peki burada neyi umdunuz, neyi buldunuz? Yani pahalılık mı var mı, yok mu? Eskiye nazaran neyi özlediniz yani? Kulu'da neyi özlediniz? Ezanı özlediniz. Bak ne güzel.
Aynen.
Evet.
Ve sıcaklığı. Sıcak, evet. Bir de sanki insanların sıcaklığını ama bu sene çok insanlarla böyle lalibal olmadık. Biraz daha kabuğumuza çekildik ama yine de yani.
Olmadınız. Siz mi çekildiniz kabuğuna yoksa Türkiye'dekiler mi kabuğuna çekildi?
Biz sanırım.
Herkes, herkes.
Herkes. Siz nerelisiydin?
Biz Göteborg'da yaşıyoruz.
Göteborg'da. Siz de hepiniz nerelisiniz?
Kululuyuz.
Buralıyız.
Kulu'nun yerlisi mi? Maşallah, ne güzel. Abim nasılsın, iyi misin?
Sağ ol, teşekkür Pazara geldik, evet.
Evet, pazara geldiniz abim. Evet.
Hatice Hanım'ı aldım, pazara geldim.
Evet. Hacı Hanım, ne haber? <laughs> Hadi dikeyi. <laughs> Hadi dikeyi.
Kolay gelsin hadi.
E de oldu. Hadi görüşürüz. Arkadaşlar, dışarısı neredeyse 40 derece sıcaklık var. Ancak bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Sizin için çekimler yapacağım.
Evet, gördüğünüz gibi insanlarımız alışveriş yapıyor. <laughs>
Sen
Evet, ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? Rahat mısınız?
Vallahi çok şükür. Geziyoruz, tatil, izin.
Ari. Annenle geldin.
Yok. Kaynanam ve eşim.
Öyle mi?
Eri.
Kaynanan ve eşin maşallah ne güzel.
Fatma.
Eri. Çünkü enişteden memnunsunuz. Allah onların eksikliğini vermesin. Evet. Nerede kalıyorsunuz? Onu da tabii insan.
Az Hollanda'da Kırkpınar'a.
Hollanda'da. Kırkpınar'a.
Fatma mine Koktay Kozan diye doke xey mefino.
Evet. Yani tam internet Mehino'ya gittim, Kozanlı'ya da gittim. O Kozanlı'nın çekimini yapmadım ama Mehino'yu da yaptım. İnşallah onların hepsini yapacağım.
Sıra Kırkpınar'a. Buyur kavara.
Biraz bu tarafa gelin de insanlar gitsin. Peki, <laughs> Merhaba.
Abi tanıdım zaten.
Peki ne aradınız, ne buldunuz, umduğunuzu buldunuz mu? Kaç bir doğru.
Türkiye'de.
Evet.
Türkiye. <laughs>
Türkiye her sene bir hayal kırıklığına uğratıyor insanı.
Hangi bakımdan?
Her konuda. Belki de geçim sıkıntısı olabilir insanların.
Ekonomik olarak.
Ekonomik gerçekten şartlar çok zor.
Evet. İnsani ilişkiler nasıl?
Stresli insanın hayatı ne kadar insanlar yer kalabilir.
Yani bir eksiklik duyuyor musunuz? Hani eski akrabalıklar, eski merhaba sağ ol. Türkiye. Sağ ol.
Bere ne?
Yani
Ne bere?
Hayat zorlaştıkça insanlar
yani siz Avrupa'da geldiniz de hani eskiden ya işte Mehmet geldi, Ahmet geldi, bir merhaba edelim. O yok artık herhalde, değil mi?
O bitti.
O nereden kaynaklanıyor abim?
Vallahi bilmiyorum, artık herkesin kendi çocukları var, torunları var.
Tamam, olsun.
Kendi ailesi büyük. Vakit bulamıyor başkası.
Ama insanlar arasında, akrabalar arasında da bir soğuma var.
Kopukluk var.
Avrupa'dakilerle Türkiye'deki arasında da kopukluk var. Yani bakıyorum o karşı saygı, sevgi sizde görüyorum ben.
Elhamdülillah.
Evet. Eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Yok, canın sağ olsun.
Avrupacılar
Her ne olursa olsun ülkemizi seviyoruz.
O ayrı. O zaten içimizdeki olan bir şey. Seviyoruz ama işte insanlar bazen geçinemedi. Ya geçinemiyor. Ben vatanımı seviyorum. Ya ne alaka diyorum mesela.
Abi örcü yabancı ne mi virci yabancı.
Evet, yani
Yani bizi dışlıyorlar hep.
Dışlıyorlar değil mi?
Diyorlar ki Avrupacı çubun hem kalmaz diyor.
Ama bizler de bu yerleri rahatsız eden yönlerimiz var. Onları da anlıyoruz. Her iki tarafı böyle objektif bakıp da anlamak lazım, anlayışlı olmak lazım.
Her iki tarafta. Ya oldu, çok çok sağ ol. YouTube kanalıma Ramazan Ateş yazın, abone olun, takip edin. Yüklediğim videoları hepiniz görün.
Suyu bol bol içen. Merhaba abim, Türkiye.
Merhaba Ramazan abi.
İyi misin? Rahat mısın?
Sen nasılsın? İyisin?
Evet, su içtim, hava sıcak, 40 derece. Nasıl, pazarı nasıl buldun?
Çok pahalı ya.
Pahalı. Tabii seni tanımayanlar hem kendini tanıt hem de biraz sohbet yapalım.
Celep Mahallesi'nden Şahin Kaya.
Nerede?
Celep Mahallesi.
Celep. Arı Celep'te biz de çekimler yaptık, belgeseller yaptık. Baktın.
Bütün programlarını izledik.
Her. Bunları da yükleyeceğim. Öyle mi? Norveç'te. Nereden?
Larvik.
Narvik mi? Ha, ben Oslo'dayım.
Larvik.
Larvik, Larvik biliyor musun yukarıda? Evet. Bunları da yükleyeceğim, paylaşacağım. Pazara geldiniz. Ne umdunuz, ne buldunuz? Avrupa ile biraz karşılaştırın.
Vallahi geldik önce zaten hasret.
He?
Önce hasret.
Hasretlik, gurbetlik.
Evet.
Evet.
Yani gözümüz hiçbir şey görmüyor.
Evet.
Kardeşlerimizi görmüyor.
Ama bir arada işte karpuz keserken de mutlu oluyorsunuz. Çay içerken, eskileri hatırlayarken. Evet. Peki Avrupa'daki insanlarımıza ne gibi mesaj verirsiniz? Hani siz Avrupa'dasınız işte.
Vallahi önce aile.
Aile.
Sevgilerini, saygılarını yitirmesinler. Okusunlar. Öyle bir imkan gelmiş ellerine.
Eğitime önem versinler.
Eğitime önem versinler.
Çocuklarınızı boşa şey yapmasınlar.
Aynen.
Evet.
Ama büyüklerini, atalarını unutmasınlar.
Evet.
Yani
Köyünüze de sadece yaz değil bir de kışın gelsinler.
vallahi gelsinler her zaman.
Sobayı da yaksınlar.
Aynen.
Her zaman, her zaman.
Pazarın işi gün.
<laughs> Hari, bir artış kere. Oldu, çok sağ olun. Teşekkürler.
Sağ olun.
Hari hari.
Sağ olun.
Evet değerli arkadaşlar, gördüğünüz gibi pazarın çıkışında güzel bir çay bahçesi var. Burada herkese tavsiye ediyorum. Şöyle güzel de şey yapıyorlar. Kebap yapıyorlar. Ben de burada ne yaptım? Çay aldım. Şöyle bir çay içelim. Şöyle. Size tavsiye ediyorum. Bir de ne aldım? İncir aldım. Taze incir. Bu taze incirleri de her zaman taze yiyin. Çok güzel.
Şöyle biraz göstereyim. Bal, bal, bal. Gerçekten bal.
Afiyet olsun kardeşim.
Evet, amcayla görüşüyoruz. Amca, çok güzel bir mekan.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Burada Kulu çevresindeki çekimler yapıyoruz.
Allah razı olsun. Ha, evet.
Maşallah ailecenin.
Ha, geliyor.
İşler nasıl gidiyor abi?
İyi Allah'a şükür.
Rahat rahat.
Allah'a şükür iyi işte.
Biz de dedik ki biraz çekim yapalım, hem de reklam olsun.
Pazar esnafının, pazar esnafının çaycısız, köftecisiz.
Kulu pazarına geldiğiniz zaman yanında
Kulu'da lezzet durağı dedim herkes beni bilir.
çoğu insan bilmiyor.
Köfte üzerine üstüme Ramazan Sarp dedim herkes bilir.
Bir dakika. Köfteci Ramazan.
Ha, ismimiz de yurt dışlarına kadar gitmiştir yani.
Evet. Evet. Ne satıyorsunuz abi?
Dana kaburga köfte satıyorum ben.
Seni bilmeyenler, tanımayanlar için şu.
Yani dana kaburga köfte takarım ben abi.
Evet.
Öğlenle. Sabahları kahvaltı, kaşarlı, sucuklu, karışık. Ondan sonra kavurmalı tost yapıyoruz abi.
Evet.
Yani bu şekil çay, kahve, soğuk sıcak içecekler zaten söylemeye gerek yok.
Her insan pazardan sonra, burası pazar, Kulu pazarı, ondan sonra buraya uğruyorlar.
Onlar zaten var. Yani meşhur olduğumuz bir nokta köfte üzerine meşhur olduk abi.
Köfte üzerine. Şöyle bir gösterebiliriz.
Ha, evet. Ha.
Bu kaç lira bu?
Gel abi.
Bu 90 lira yarım.
Abi fiyatlarımız da uygun, çok uygun.
90 lira. Evet. Evet. 90 lira.
140 gram dana kaburga köfte atarız. Köftelerimiz böyle abi.
Evet.
Bu ızgaraları pişiririz. Ha bak ya bak.
Açsın açsın, o bir şey olmaz.
Abi gerçi köfte kalmamış içinde şöyle bakabilirsin.
Herkes, evet, köfte kalmamış olsun.
Zaten şimdi pişiriyoruz.
Şimdi bir yarım ekmeğe kaç tane köfte koyuyorsunuz?
5 tane koyuyoruz 140 gram. Çiğ olarak 140 gram köfte koyuyoruz.
5 tane. Evet, on piştikten sonra zaten şey, hem gördüğünüz gibi hem şöyle bir gösterelim, hem ablamız koysun.
Ha. Ha. Çok. Evet. Çok cüzi bir kârla satıyoruz abi.
Evet. Abi bunu baharatlı falan da yapıyorsunuz.
Hepsi içinde ayrıca de fazla isteyen olursa ha, tabii abi.
Yani özen gösteriyorsunuz.
Hijyenimize falan hep özen veririz.
Evet.
Dükkanımız burada abi. Ha gördün. Oturulan yenilen içilen yerlerimiz ortada her şey.
Evet. Evet, bilhassa şu şey.
Bizim zaten en önemli bizim için birinci hijyendir.
Evet.
İkincisi kalitedir abi.
Peki ailece ne yapıyorsunuz bunu?
Biz aile yapıyoruz abi.
He, yenge, kızın.
İş yok. Bu benim eşim, bu kızım.
Maşallah.
Ondan bu torunum.
Torun dedeyi örnek al.
Evet. Ha.
Sonra sana devredecek ona göre.
Ha, böyle aile çalışıyoruz abi.
Evet. He, kıza bir şey kalmasın ha. <laughs>
Sizlere de çekimlerinde başarılar diliyorum kardeşim.
Evet. Evet.
Sana.